Asker yanlışlıkla bir mayına basar ancak fark etmez. Mayın anında patlar. Arkadaşı ona yardım etmek için ileri atılır. Ancak kendisinin de bir mayına bastığını fark eder. Hemen durur ve hareket etmeye cesaret edemez. Adam mayından inip arkadaşına yardım etmek ister. Mayının eski ya da bozuk olduğunu umar. Fakat arkadaşı hayatını riske atmasını istemez ve kendini vurur. Adam gözyaşlarına boğulur. Artık çölün ortasında tek başınadır. Ayakkabı bağcıklarını baltaya bağlar. Arkadaşının telsizini kendine doğru çeker. Yardım çağırır. Ancak kum fırtınaları nedeniyle kurtarma helikopterlerinin gelemeyeceğini öğrenir. Konvoyun onu kurtarması için 52 saat beklemesi gerektiği söylenir. Kısa süre sonra bir kum fırtınası yaklaşır. Şiddetine rağmen yerinden kımıldamaz. Ancak 45 saat sonra durumu kötüleşir ve suyu biter. Ardından kurtarma ekibinin gelmesinin 17 saat daha süreceğini duyar. Adam daha fazla dayanamaz ve mayının üzerinden inmeye karar verir. Şaşırtıcı bir şekilde hiçbir şey olmaz. Çünkü tüm bu süre boyunca üzerinde durduğu şey eski bir teneke kutudur.